on altıncı asrın başında Akdeniz'de doğuda Osmanlı İmparatorluğu, batıda İspanyol İmparatorluğu olmak üzere iki büyük güç vardı. Venedik İspanyol İmparatorluğu, Papalık Cenevizliler ve Malta şövalyelerinden oluşan Haçlı ordusu Korfu adasında bir araya geldi. bin beş yüz otuz dörtte padişahın emriyle güçlü Osmanlı donanması Hayrettin Paşa'ya emanet edildi. Osmanlı donanması Barbaros Hayrettin Paşa'nın komutasında tarihinin altın dönemini yaşıyordu. Haçlı donanması Osmanlı donanmasından gemi bakımından beş kat, top sayısı bakımından sekiz kat, asker sayısı olarak da tam altı kat fazlaydı. Barbaros Hayrettin Paşa aynı gece rüyasında Akdeniz'de küçük balıklar içerisinde iki büyük balık ve deri içerisine sarılı bir ayet gördü. Ayette Allah katından bir yardım ve yakın bir zafer vardır. İnananlara müjde ver yazıyordu. Ertesi gün Hayrettin Paşa donanmasını tek sıra halinde körfezden çıkararak Preveze'ye hücum etmeye giden Haçlı donanmasının karşısında hilal biçiminde bir harp düzeni aldı. Yüzen kaleler misali Türk donanmasının üzerine gelen Haçlı ordusu gemilerinin rüzgar avantajını arkalarına almaları düşman hattında sevince neden olmuştu. Mürettebatına kağıtların üzerine Kur'an-ı Kerim'den o dilerse rüzgarı durdurur da onlar denizin üstünde kala kalırlar ayetini yazmalarını ve denize atmalarını istedi. Rüzgar bir anda durdu. Sadece yelkenle hareket eden düşman kalyonları da aniden hareketsiz kaldı. Ağır topların kısa menzili dışında kalan kürekli Türk kadırgaları süratle su üzerinde kayarak uzun menzilli toplarıyla bu iri gemileri delik deşik etti. İlk saftaki kalyonlara kafi derecede hasar veren Osmanlı kadırgaları Hayrettin Paşa'nın emriyle hücuma geçerek safı yardılar. Turgut Reis'in de katıldığı Türk çevirmesinde yoğun top ateşi sonrasında her tarafı barut dumanı kapladı. Üç taraftan gelen top atışlarıyla neye uğradığına şaşıran Haçlı gemilerinin bazıları birbirine çarptı. Harp nizamları bozuldu.
Haçlı ordusuna ait yüz yirmi sekiz gemi batırıldı. yirmi dokuz gemi de Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirildi. Osmanlı donanması dünya tarihinin gördüğü en büyük donanmayı Akdeniz'de perişan etmişti. Osmanlı, Akdeniz'in mutlak olarak tek egemen gücü olmuştu. Preveze Deniz Zaferi, Osmanlı donanmasının aynı kara ordusu gibi dünyanın en büyük deniz gücü olduğunu tüm dünyaya göstermişti.